Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Minecraft Pocket Edition'da Hunger Games oynayacağız. Hmm, Herkese sevdiği bir oyundur Minecraft. Ve de çok güzel. Hemen join diyor, hemen gittik.
Anne.
Ortamız yok.
Yarın evdeyiz ya. Sen yarın bir gün ama tamam mı?
Evet, hiçbir şey.
Oğlum ne oluyor? Getiriyor, bir şey yok.
Hmm, yorumlar. Vallahi çok var. O yüzden hayır dedim. Bu da gizliyor. Ne varsa her şeyi. Türk mü yazıyor? Urk. Jurk. Etoini. Enderman. Tuana Team diyor. Türk yoksa yes diyeceğim. Ay ok. Bir dakika. Şurayı kırayım mı? Yok yok. Sonra döversin. Ben e, bir gün birisine burayı kırdım. Sonra bir gün <laughs> sinirlendim. Şurayı kıralım. Bakın şimdi ne olacak. Ortaya geleyim şöyle. Bakın şimdi. Yani niye olmuyor? Yapılıyordu. Bes. Bes diye birisini görmüştüm ya. O mu yoksa? Two, one, go dedik ve ilk chest'imizi açtık ve içinden baltayı aldım. Sonra da bunu da aldım. Saçımızı da giydik. Ve altın baltamızı aldım. Large chest'imize gidelim. Oğlum herkes oraya gidiyor resmen. Ay şunu öldüreyim ya. Ay şu çok tatlı ama kız. Ama öldüreyim yine de.
Kim öldürdü beni? Neyse bilmiyorum ama yine de Minecraft çok güzel bir oyun. Hmm. Aqua Shores diyor. Balta falan yok. Chelsea. Chelsea. Bir şeyler diyor. Türk var mı diyeyim. Var mı dedim. Ve bakalım kimmiş o Türk. Kimse değilmiş. Türk yok mu? Türk, Türk. Aman hadi be. Şu ortada Chelsea var. Ben, bende de balta vardı. Şimdi de balta var ama Jojo'yu Jojo'yu nasıl öldüreceğimi bilmiyorum. Bulutlar hemen ölmüyor galiba. Öyle biliyorum. Hadi be başlasın. Şuraya kır. Burada neler var ki ya? Dur biraz gideyim. Ha. Hmm. Hemen şöyle geri mi gitsem ya? Aynen hemen geri gideyim çünkü buradaki chestleri hemen alıyorlar. O yüzden ben geri gideceğim. Hı. Geri gideceğim. Ve ilk önce geriye gidiyoruz. Çok ayıpmış. Uyanmış. Şuradan çıktığımızda şöyle bir tane bir chest. Ay şey köprü görüyorum. Bakalım orada mı? Yok burası yanlış yer. Sakın beni öldürme çünkü bende hiçbir şey yok. Ben seni öldürebilirim dedim. Nasıl öldüreceğim? Öldüremiyorum. Öldüreyim hadi, bir kız öldürecek. Hadi lan. O chest'i buldun mu?
Öldür öldür şunu. Ama zaten çok az canım var ne? Bir yavaş gitsen. Şöyle hemen bir basacağım. Evet. Nerede chest vardı? Ha şurada. Onlardan şunlardan. Yiyecek falan yok bende ya. Yiyecek yemem lazım benim. Yemeği olan var mı? Ağaç var. Ağacımız da yapak mı ne? <laughs> Hayır. Burada da hiçbir şey yok ya. Şöyle bir yukarılara çıkalım. Yukarıda ne var? Galiba oradaki su, sular or buradan geliyor galiba. Şurada bir şey gördüm ya. Chelsea. Chelsea diyor. Biz nasıl çıkacağız ya? Ha şöyle çıkacağız galiba. Hoppa, çıkamıyorum öyle ya. Nasıl çıkacağım? Heh, çıktım. Şöyle yukarı çıkmayı bir öğrenemedim. Zaten canım da az. Hoppa. Hop. Çıkabiliyorum. Şuradaki boşluğu. <laughs> Oh be, çok güzel gidiyoruz işte chest. Anam. Aa, yiyecek. Ayağımız var mı? Yok. Tamam.
Şurada bir tane köprü var. Oraya gideceğim. Tabii oradakini de al almaz. Almadılarsa. Allah'ım canım az. Şurada bir hiçbir şey yok. Şuradaki, şurada, şuradaki köprüye gideceğim. Umarım almamışlardır diyeceğim. Ha, üç tane şeyim oldu resmen. Umarım almamışlardır dedim, almamışlar. Hayır, dur şundan da alacağım. Bak şimdi. Öyle oluyor. Tamam ya, yeter. Şimdi yiyeceğimizi yiyelim. Ha. Lan yiyecek. Hmm, hmm. Tamam. Şuraya baltamızı ekleyelim ve gidelim. O ne? Ne? Tekrardan mı başlayacağız? Ya yok yani. Hadi be sen de başla. Türk varmış. Tamam. Deniz takım dedim. Ne diyecek? Tamam dedi. Go. Go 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 go. Şuradaki chest'i hemen al dedim. Al. Evet. Aferin. Çok az şeyler alabildim ama yine de chest almamız lazım. Çünkü aha. Kim olduğunu bilmiyorum. Neyse hadi gidelim. Ee, şuradaki arılara gideceğiz. Ben de bir şey olmasın diye böyle yapıyorum. Beni öldürmesinler diye.
Şuradakini öldürelim. Onun adı neymiş? J L üç mü ne? Ha aynen J. J on üçmüş. Lan sen nereye gidiyorsun lan? Sen gemiye gidiyorsan hiç şansın yok. Çünkü gemideki ay şey gemi gemide çünkü ben seni öldüreceğim. Deniz nerede, yok gelmiyor. Tamam. Ya şurada da özgün suratlar var. Ya onlar kapı mı ne? Bilmiyorum. Ya hızlı ol, hızlı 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 hızlı. Heh evet. Her şeyi ben alayım lan. Ender görevi o kız olduğu için onu koruyacağım J L üç. Lan sen beni öldüremezsin lan. Tabii ölsem de artık bu kadar arkadaşlar. Bir Minecraft'ın daha sonuna geldik. Size öbür Minecraft'ın da görüşmek üzere. Hoşça kalın.